Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır akvaryumlarla ilgili herhangi bir paylaşımda bulunmuyordum. Neler var neler yok onlarla ilgili çok kısa size bilgiler vereyim. Malum yaz ayları, havalar çok sıcak. Fanımız sürekli devrede çalışıyor. Akvaryumumuzun ısısı stabil bir şekilde. Mercanlarımız aynı şekilde. Bu deniz akvaryumumuzda herhangi bir problem yok. Burada artık lensi çıkartabilirim. Diskus yavrularımız var. Bu yavrular büyütmeye çalıştığımız ilk yavrular. Yaklaşık burada 13 adet var. Yavrularımıza buradan artemia çıkartmaya çalışıyoruz. Burada yeni yavrularımız geliyor. Yakın zamanda bunları anneden babadan ayıracağız. Bu akvaryumda ışığını açalım. Burada da bugün yumurta dizdiler. Turkuazla golden çiftimiz. Burada çaprazlamaya çalışıp bir şeyler deniyorum. Eş çıkar mı diye. Bu akvaryuma yeni yavruları ayıracağız. Ufak ufaktan yerimizi de büyütmeye başladık. Yani odamı bu hobi odası olarak kullanıyordum evde. Ama yer yetmemeye başlayacak muhtemelen bu yavruları da büyütürsek. Bakalım, farklı bir şekilde kafamda planlar var. Bu yavrularımız ve buradaki yavrular ya da diğer çiftlerden yavrular çıkarsa mecbur genişletmeye çalışacağız. Artemiyalarımız çıkıyor. Yavrularımızı artemia ile besliyoruz. Burada 13 adet dediğim gibi yavrularımız, deniz akvaryumumuz, odamız genel olarak şu şekilde. Yeni yavruları da buraya ayırdım mı diğer yavruları takip edeceğiz. Şimdilik sürecimiz bu şekilde. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.